Skyland HOM Dekorasyon Merkezi'nden herkese merhaba. Bugün sıra dışı ve sofistike ambiyanslar kurgulamak için ikon kabul edilen MeteBronz mağazamızdayız. Yanımda üçüncü kuşak temsilcilerinden Sayın İç Mimar Baran Tunç var. Nasılsınız Baran Bey?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Biraz sizi ve firmanızı tanımak isteriz.
Baran Tunç ismim. Ee, İtalya'da iki sene önce döndüm eğitimi tamamladıktan sonra. E, iki senedir Metebronz'dayım. Burada hem mağazaların yeni dekorasyonları, kurumsal kimliğe uygun mağaza tasarımları, aksesuar eksiklerini giderme, e, yeni takımları oluştururken destek verme gibi biraz böyle farklı, farklı fonksiyonlara sahip bir şeyim var, görevim var. E, MeteBronz bin dokuz yüz altmış üç yılında aslında daha basit aynalar, etajerler vesaire yapmak için kurulmuş, bronz dökümü yapan, tamamen bronz işçiliği yapan bir firma. bin dokuz yüz altmış üçten bugüne gelirken biraz evrilmiş, ağaçla başlamışlar, bu mobilyaya dönmüş, mobilya ile bronzu birleştirmişler. Şimdi bugün de altmış yıllık bir firma ve mobilya sektörünün kuyumcusu gibi. Nasıl montun üstüne pırlanta koyuyorsak biz de ağaca üstüne bronz koyuyoruz. E, butik çalışan bir firmayız. Müşterinin siparişine, arzusuna göre bronzun parlaklığı, e, seçtiği bronza göre farklı bronz ekleme, çıkarma, ahşabın rengi, her şeyi müşteriye göre yapıyoruz.
Bu sektöre girmenizde sizi motive eden unsurlar neler oldu?
Yani aslında ben bunun içine doğdum.
Evet.
Ailem, dedemden başlıyor bu.
Hı hı.
Sonra babam, amcalarım vesaire. İçine doğduğum için sanırım başka seçenek yok gibiydi. Bir de çok, hakikaten çok sevdiğim bir iş.
Evet, sevmeden.
Bir şey üretmek, bir şey yaratmak, renkleri kullanmak, farklı materyal kullanmak. Bir de MeteBronz fabrikasında bir gün bekleriz. Fabrikasına gidince hakikaten böyle eczane gibi çok derli toplu, düzenli, acayip bir işçilik var. Bu bronzu böyle çıkarmak çok zor bir iş.
Hı hı.
İşte bin üç yüz yirmi derecede bir bronz erimiş, bronz kaynıyor. Ya dikkat çekici bir yer. Benim de çok dikkatimi çekiyordu. Herhalde hem içine doğmam hem de bu bronz işçiliği vesaire beni buraya itti.
Toplam kaç mağazanız var?
Kendimize ait Türkiye'de üç tane, iki tane bize ait olmayan bayimiz var. Yurt dışında da şu anda altı tane bayimiz, açmayı planladığımız iki tane de mağazamız var.
Hayırlı uğurlu olsun şimdiden.
Teşekkürler.
Skyland Home'un açılışından günümüze kadar merkezimizde bulunuyorsunuz. Ee, büyük de bir showroom'unuz var. Ee, MOBDER Yönetim Kurulu Başkanı ve MeteBronz firma sahibi Sayın Murat Tunç'un açılış konuşması zaten hala izleniyor YouTube'da.
Evet.
Ee, Skyland Home'un markanıza avantajları neler oldu?
Şöyle, biz zaten buraya çok inandık. En projenin en başından beri beraberiz.
Hı hı.
Çok farklı müşteri portföyü var burada. Biz altmış yıllık bir firma olduğumuz için, bir de klasik çalıştığımız için Orta Doğu'da çok biliniyoruz.
Hı hı.
Ama e, yerli genç müşteri tarafından bilinirliğimiz, marka bilinirliğimiz biraz daha düşük kalmıştı artık. E, Türkiye'de güncel bir yerde e, bir sürü farklı markanın bir arada olduğu bir A V M'deyiz. O yüzden işte perde bakmaya gelen de bizi görüyor.
Hı hı.
E, çok farklı müşterilerle tanışma fırsatımız oldu. Çok daha genç bir nesle hitap etmeye başladık. Yerli müşteriyle bir araya gelmeye başladık. Bizim için çok farklı bir kapı açtı Skyland.
Teşekkür ederiz. Bronz ve ahşabın az önce bahsettiğiniz gibi bir arada kullanıldığı mobilya ve aksesuarlarınızla klasik mobilya sektörünün önde gelen kurumları arasında yer alıyorsunuz. Ürünlerinizin tasarımı nasıl ortaya çıkıyor? Yani ürün ve, e, ürün gamınız sürekli yenilendiği için iki bin yirmi üçteki o yeniliklerden de aslında haberdar olmak isteriz.
Şöyle, biz zaten yelpazemiz çok geniş.
Hı hı.
Aydınlatmadan aksesuara, e, hayal edebileceğiniz her şeyi üretebiliyoruz. Bir tek halımız yok.
Evet.
Onun dışında her şeyi üretebiliyoruz. Bu mağazada gördüğünüz her şey bize ait, bizim fabrikamızdan çıkmış. iki bin yirmi üçte yine üç tane yeni salon yemek odası grubumuz, yatak odası grubumuz, ofis takımımız geliyor.
Hı hı.
Yine aydınlatma vesaire dahil bunlara yirmi üç Ocak'ta fuarda inşallah müşteriyle buluşacak.
Hep birlikte fuarda olacağız.
Siz de evet inşallah bekliyoruz. Tasarım süreci aslında fabrikada iç mimari ekibimiz, Fahri Tunç babam, ben, bizim gözlemlediklerimiz müşterinin talepleri doğrultusunda şekilleniyor.
Hı hı.
Müşterinin talebi, biz, biz o sene müşteri ne istemiş, ne yapmışız müşteri için özel. Ee, o sene trend ne, trend renkler ne? İşte biz iki senedir doğaya dönüş var pandemiden, daha doğal renkler var.
Hı hı.
Bir lila rengi çıktı Pandeton geçen sene seçti yılın rengi, ondan bir takım yaptık.
Evet.
Yani müşterinin talepleri, yılın rengi, o dönemin gereksinimlerine göre şekilleniyor yeni takımlarımız.
Evet. Bir de zaten, e, pandemi insanlık tarihinde şimdiye kadar gerçekleşen en büyük ev deneyimini sundu. Herkes bir dekorasyon tutkunu gibi davrandı.
Evet. Evden çıkmadık, ev artık gözümüze battı.
Evet. Ve bu zamana kadar aslında hep, e, üstünde durduğumuz gerçek kalitenin ne demek olduğunu, e, zamana meydan okuyan tasarımın ne kadar aslında kıymetli olduğunu ve, e, dayanıklılığı tercih etmemiz gerektiğini ve gerçek lüksün de aslında zaman olduğunu keşfettiğimiz önemli bir dönemden geçtik.
Öyle. Öyle.
O anlamda Metebronz'un zaten kalitesi tartışılmaz. Çok teşekkür ederiz detaylı cevaplarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Ben, e, showroom'unuza her geldiğimde ya da ürünlerinizi her incelediğimde sanki bir saraydaymışım gibi hissediyorum. MeteBronz hangi saray stiline ya da hangi döneme daha yakın sizce?
Şöyle, benim hissettiğim ve benim sevdiğim sanırım on altıncı yüzyıl dönemini ben çok severim.
Hı hı.
Onun o sade şıklığını da çok beğenirim, o zarifliğini.
Hı hı.
Biraz ben yakın hissediyorum ama aslında Art Deco bir tasarım var.
Evet.
O avantgarddan sonra avantgardın biraz daha modernize olmuş.
Modern hali.
Farklı materyaller kullanılır. Avantgardda daha ağaç oymanın üstüne varaklar vardır.
Hı hı.
Art Deco'da biraz daha metal materyal girmiştir. Biz Art Deco'ya daha yakınız. Ama bu, bu takımlar her zaman zamansız, hiçbir zaman eskimeyecek takımlar, yani ömürlük takımlar. E, o yüzden contemporary de denebilir, zamansız olduğu için.
Hı hı.
Biraz karma bir stilimiz var.
Ben genelde soranlara maksimalist diyorum. Her şeyin bir arada olduğu, karmaşanın olduğu ama karmaşanın içinde düzen olduğu e, gruplarımız ve mağazalarımız var.
Evet. Ürün satışınız ile birlikte proje teslim de çalışıyorsunuz.
Doğru.
Ben en son Azerbaycan projelerinizi incelemiştim. Ee, bu süreçten biraz bahseder misiniz?
Şöyle, müşterilerimiz mağazalarımıza geliyor. Ellerinde olan evlerinin planıyla bize arzu ettikleri şeyi anlatıyorlar. Biz de onların planlarını alıyoruz. Mimari ekibimiz e, evlerine tavan göbeğinden, lambrisinden aydınlatmaya kadar her şeyini çiziyor. E, renderını alıyoruz. Müşteriye bir sunum hazırlıyoruz. Müşterinin istediği notlar alınıyor, değişiklikler vesaire.
Hı hı.
Ona göre tekrar ikinci bir çizim yapıyoruz veya üçüncü, müşterinin talebine kalmış tamamen. Bunları tamamen ücretsiz verdiğimiz bir hizmet bu. Ee, ondan sonra müşteri onayladıktan sonra üretim süreci başlıyor. Genelde üç ay termin süremiz.
Hı hı.
üç ay sonra müşterinin evine dünyanın neresinde olursa olsun teslime gitmek için bir planlama yapıyoruz, bir program hazırlıyoruz. Fabrikadan ekip teslime gidiyor, kurulumunu yapıyoruz, anahtarlarını verip çıkıyoruz.
Çok mutluluk verici olması gerçekten hem karşı tarafın içine sinerek sizinle bu sürece dirsek teması halinde devam ettirmesi, daha sonra o projenin gerçekten render'daki gibi görünüyor olması büyük bir mutluluk.
Evet, evet, çok çok güzel bir iş. Birebir aynısı çıkıyor ve yani saray yapıyoruz, insanların saraylarını, küçük saraylar yapıyoruz.
Evet.
E, görünce hakikaten bunu biz mi yaptık diyorsun. Yani hakikaten acayip güzel bir iş, çok keyifli bir iş.
Evet. Meclis projesini gerçekleştirdiniz Azerbaycan'da değil mi Baran Bey?
Hı hı. Evet evet. Azerbaycan'da Başbakanlık konutu, Başbakanlık, e, Danıştay binası, e, meclis gibi parlamenter binaları da biz yaptık.
Hı hı.
Onlar da anahtar teslim, asansörün içinden bütün tavan göbekleri, lambiriler, merdivenler, toplantı odaları e, vesaire hepsini, tabii tabii hepsini biz yaptık.
Özel deskler. Modası asla geçmeyecek, hiçbir zaman eskimeyecek bir tarz benim için klasik dekorasyon. Dekorasyonda klasik tarz nasıl uygulanır ve incelikleri nelerdir diye tam doğru kişi olduğunuzu düşünüyorum.
Yani klasik çok geniş bir çatı.
Evet.
O klasiğin içinde o kadar fazla tarz var ki ama daha neoklasik bir şey isteyen bir müşterinin talebi doğrultusunda işte daha kendini tekrar eden kumaşlar, kendini tekrar eden duvar kağıtları, lambirler uygulanabilir.
Hı hı.
Daha art deco bir şey isteyen bir müşteri için beyaz çıtalama uygulanabilir duvarlara, daha hafif tavan göbekleri. İşte şu an oturduğumuz takım gibi bu elegant ismini verdiğimiz bir takım.
Hı hı.
Bunun gibi daha sade seçimler yapılabilir. Yani çok ucu açık ama biz dediğim gibi sıfırdan anahtar teslim müşterinin hayalindeki neyse onun istediği tarza yakın her şeyi uygulayabiliyoruz.
Genelde belli başlı görsellerle mi geliyorlar?
Genelde evet, ben bu böyle bir şey istiyorum deyip çok avantgard bir şey gösteriyor.
Hı hı.
Biz onun içinde bizim yüze yakın takımımız var. Onların içinde en uygun olanı seçiyoruz. E, arkaya istediğine göre işte burada gördüğünüz daha kapalı, lambirli, daha yoğun bir e, tasarım var.
Hı hı.
Böyle bir şey istiyorsa ona göre bir uygulama yapıyoruz. Örneklerimizi gösteriyoruz. Bizim daha önce yaptıklarımızı veya yapabileceklerimizi.
Hı hı.
Onların elindeki görsele en yakınını yakalayıp onlara sunuyoruz.
Bazı modeller vardır gerçekten her dönemde sıra dışı olmayı başarır ve özel hissettirir. Tasarımı zamansız, değeri de paha biçilmezdir. Sanat güneşimiz Zeki Müren'in salonunu MeteBronz dekore etti.
Doğru.
Ee, bu konuyla alakalı Paşa modeliydi zannediyorum.
Doğru, evet.
Bundan biraz bahsetmenizi rica edeceğim.
yetmişli yılların başında Ankara'da, Kızılay'da Menekşe Sokak'ta çok güzel bir mağazamız varmış. Tabii benim, benim yaşım yetmiyor. Oraya Zeki Müren'in asistanı gidiyor ve dedemlerden, dedemler iki kardeş ortaklar.
Hı hı.
Bir takım bir sahnede kullanacağı bir e, berjer, böyle gördüğünüzün biraz daha hafif, daha ağır bronz olan bir takım istiyor.
Hı hı.
Bir tane armchair yapıyor, bir tane berjer yapıyoruz sahnede kullanması için.
Hı hı.
E, Zeki Bey bunu çok beğeniyor. Evime de bunun takımını istiyorum diyor. Hemen fa- hemen fabrika çalışmaya başlıyor.
Harika.
Ona uygun bir ikili kanepe yapılıyor. Sehpa takımı vesaire. Ee, hemen fabrikadan çıkıp Zeki Bey'in Bodrum'daki evine gidiyor. Hala Bodrum'daki evinde sergilenen yeşil e, döşemeli bronzlu bir takım vardır.
Hı hı.
O bizim paşa takımımız.
Çok güzel. Belli başlı dizilerde aslında sizin mobilyalarınıza ben denk geliyorum.
Evet.
Gözüm o kadar aşina ki markaya.
Avrupa yakasında varız.
Evet.
E, Aşk-ı Memnu'da varız. Kara Sevda'da varız.
Bihter Ziyagil'in odası değil mi?
Bihter, Bihter Ziyagil'in o klasik Josephine'i bizim.
Evet.
Yatak odası bizim. Aşağıdaki büyük salonu bizim. Ee, Burhan Altıntop'un arkada bebekli saati vardır bronz.
Evet.
Onlar bizim. Bu arkada gördüğünüz birkaç parça Burhan Altıntop'un evinde de vardır.
Hı hı.
Ee, onun dışında Kara Sevda diye bir diziyle çalışmıştık. Gibi gibi sayabileceğim bir sürü örnek var.
Skyland HOM Dekorasyon Merkezi'ne gelen misafirlerimiz için, evini yeni dekore etmek isteyen izleyicilerimiz için tavsiyeleriniz var mı?
Yani şöyle, buraya gelen bütün misafirler için ellerine bir kağıt kalem alıp aslında evinin planını ve ölçülerini çizdikten sonra buraya gelip bir günde evini tamamen bitirebilir. Yani biz burada parke satan firmalarımız var, duvar kağıdı, perde, aksesuar, mobilya ile ilgili her şey, halı. Yani biz burada sıfırdan dört duvar bir eve tamamen döşemiş bir şekilde verebiliyoruz. O yüzden aslında İstanbul'da hem de A V M olmasının işte restoran, kafe vesaire gibi avantajları da var. Derli toplu bir A V M'nin içinde evlerini sıfırdan gelip ellerinde sadece iki ölçüyle burada evlerini tamamlayıp gidebilecekleri mü-, müthiş bir yer ve konumu da çok güzel.
Hı hı.
Yani havaalanının dibindeyiz, Sarıyer'deyiz, köprünün ayağıyız. Ayrıca her zevke, her yaşa hitap eden çocuk mobilyası vesaire, klasik mobilyalar, daha modern takımlar, herkese hitap edecek bütün firmaların bir araya toplandığı bir, bir A V M oluşu.
Evet.
Herkesin buraya gelip her tarzdan bir şeyler seçip gidebileceği bir yer.
Evet, dekorasyon merkezimizde çünkü elli beş farklı mağazayız ve oldukça iyi de bir komşuluk söz konusu.
Tabii. Tabii klasik, luxury, daha modern takımlar, her şey bir yerde var.
Evet. Her zevke, her yaşa hitap eden, dediğiniz gibi zamansız mobilya, tasarım, dekorasyon ve aydınlatma elemanlarıyla alakalı birbirinden zengin ürün seçenekleri mevcut Skyland Home'da.
E, ev dekorasyonunda, ofis dekorasyonunda değişikliğe gidilebilir dediğiniz gibi. E, ruhumuza iyi gelecek tüm ürünler zaten burada mevcut. Çok teşekkür ediyorum keyifli röportajınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi ki geldiniz. Ayağınıza sağlık.
Skyland HOM Dekorasyon Merkezi'nde MeteBronz mağazamızda sevgili Baran Tunç'la birlikteydik. Gelecek hafta görüşmek üzere.